Herkese merhabalar. E T V Türkiye emeklilikte yaşa takılanların gündemini sıcak tutmaya, gündemdeki sıcak gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyor. E, açıkçası devam da edeceğiz. Büyük bir mücadele var ve bu büyük mücadelenin artık sonuna gelindi neredeyse. Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu ve aynı zamanda muhalefet E Y T adına büyük bir atakta. E Y T Federasyonu Başkanı Gönül Boran Özüpak, Genel Başkan Yardımcısı Alper Özüpak, İstanbul E Y T Derneği Başkanı Arzu Lastikçi ve ekibi şehir şehir dolaşıp emeklilikte yaşa takılanları on beş Mayıs mitingi ile ilgili e, hazırlıkları anlatıyorlar, ifade ediyorlar. Bugün Ankara'dalardı. Bu çok önemli çünkü Ankara'da on beş Mayıs mitingi ile ilgili genel başkanlara davetiyeleri iletiyorlar. Birçok genel başkan e, bu davete icabet etti, edeceklerini bildirdiler. E, Gönül Boran Özüpak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Beştepe'ye de gitti bugün. Beştepe'de e, neler oldu? Davetiyeyi e, kime iletti? Gönül Boran Özüpak. Şimdi detayları paylaşacağım sizlerle. Sizler de E T V Türkiye'ye abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hafta içi her gün saat on altıda canlı yayınlarımız var biliyorsunuz. Canlı yayınlarda süper sticker ve süper chatlerle bizleri destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda pazartesi, çarşamba, cuma günleri sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun E T V Türkiye YouTube kanalında sizlerin sorularını cevaplıyor. O yüzden abone olmanız ve bildirimlerinizi açmanız hem sizin açınızdan önemli hem de tabii ki kanalımıza destek olmanız açısından önemli. Önümüzdeki süreç emeklilikte yaşa takılanlar için önemli bir süreç. Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a e, davetiye gitti. İşte şu anda ekranlarda görmüş olduğunuz davetiye. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a e, Federasyon Başkanı Gönül Boran Özüpak bizzat Beştepe'ye gitti bu davetiyeyi iletmek için. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu davete ica-, e, icabet eder mi, etmez mi? Şimdi konuşacağız. Hem e, Beştepe'ye gitti Gönül Boran Özüpak, bu davetiyeyi iletti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın özel kalemine bu davetiyeyi iletti. Hem de e, AK Parti Genel Merkezi'ne gitti. E, Gönül Boran Özüpak, şimdi fotoğraflarını da sizlerle paylaşıyorum. Bu hamleler çok önemli hamleler, bu adımlar çok önemli adımlar. Hem Beştepe'de hem de AK Parti Genel Merkezi'ndeydi Gönül Boran Özüpak. İşte böyle bir çalışma, böyle bir emek var şu anda emeklilikte yaşa takılanlar için. Sizlerin de bu emeğe, bu çabaya mutlaka ama mutlaka katkı sunması gerekiyor. Gönül Boran Özüpak ailesiyle birlikte gerçekten de büyük bir fedakarlık yaparak bütün dernek başkanları, bütün E Y T ile ilgili çalışan, sosyal medyada aktif olan arkadaşlar hepsi büyük bir fedakarlık, çaba ve emekle yasa çıksın diye e, inanılmaz bir mücadele ve çaba sarf ediyorlar. Sizler de on beş Mayıs mitingine katılarak bu çabaya ve bu emeğe mutlaka ama mutlaka katkı sunmanız gerekiyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Bu e, davete icabet eder mi? E, sanmıyorum. Tabii ki hani e, etmeyecektir büyük bir ihtimalle. Ama en azından bakın e, Recep Tayyip Erdoğan'a bu davetiye ulaşacak. Özel kalemine iletti Gönül Boran Özüpak bu davetiyeyi Cumhurbaşkanı'nın. Ve Cumhurbaşkanı'nın mutlaka e, önüne gelecek bu davetiye ve emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili de bu kadar büyük bir baskı varken e, yasanın çıkması da an meselesi diye düşünüyorum artık ben yavaş yavaş. Çünkü bu kadar büyük bir kitlenin bu kadar yoğun baskısı muhalefetle beraber hem de bu kadar yoğun bir baskı oluşturması e, mitingle de beraber AK Parti'nin artık yasayı daha öne çekmesini sağlayacak gibi e, geliyor açıkçası. Çünkü bu kadar diyorum ya, emeklilikte yaşa takılanlara artık kimsenin duyarsız kalması mümkün değil. AK Parti'nin bu kadar atağa rağmen hala suskun kalması aslında kendilerine zarar veriyor. Yanlış bir strateji. Seçim öncesi e, yasayı çıkaracaklarını düşünüyoruz. Seçimden hemen önce E Y T ile ilgili bir düzenleme yapacaklarını düşünüyoruz. Ancak e, seçimi beklemeleri, muhalefet ve e, federasyonun bu kadar hamleler yaparken suskun kalmaları AK Parti'ye bana kalırsa bekledikleri oyu getirmeyeceği gibi seçim açısından zarar veriyor ve bu suskunluk seçimi bile kaybettirebilir AK Parti'ye. Bunu e, diyorum ya hep mesela işte diyorduk seçim öncesi seçim öncesi çıkaracaklar, düzenleyecekler. Yanlış olduğunu artık e, emeklilikte yaşa takılanların bu hamleleriyle görüyoruz. O açıdan önemli bu davetiyenin Beştepe'ye gitmiş olması, AK Parti Genel Merkezi'ne gitmiş olması. Bu arada şunu da hemen söyleyeyim. Önümüzdeki hafta Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu Başkan Gönül Boran Özüpak, Genel Başkan Yardımcısı Alper Özüpak hem Milliyetçi Hareket Partisi ile hem de AK Parti ile bir görüşme gerçekleştirecekler. Bu görüşmenin detaylarını, tam tarihini e, sizlerle elbette ki paylaşacağız burada. Çok önemli bir görüşme olacak bana kalırsa. Mitingden hemen önce bu görüşmenin gerçekleşmesi AK Parti'yi de belki de harekete geçirecek. E, hep diyorum ya belki on beş Mayıs'tan hemen önce bile yasayı çıkartmaya zorlayabilir AK Parti'yi. Bakın geçtiğimiz günlerde Zafer Partisi bir çalıştay düzenledi. E Y T çalıştayı düzenledi. Bu çalıştay çok önemliydi. Çünkü bütün detaylarıyla emeklilikte yaşa takılanların sorununu nasıl çözeceklerini anlattı Ümit Özdağ, Genel Başkan Ümit Özdağ. Şimdi bundan sonra bayramdan hemen sonra İYİ Parti'nin böyle bir hamlesi olacak. İYİ Parti bayramdan önce bir lansman düzenleyerek federasyonla beraber emeklilikte yaşa takılanların sorununu nasıl çözeceklerini detaylı bir şekilde e, kamuoyuyla paylaşacak. Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nden ve diğer partilerden de bu tür hamleler bekliyoruz. Çünkü bu süreçte kim emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili net ve somut bir çözüm ortaya koyarsa o parti gerçekten de E Y T'liler açısından büyük bir artıya geçecek seçimde diye düşünüyorum. Çünkü E, bu kadar büyük bir e, çalışma, e, emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili muhalefetin söylediği, bütün muhalefet partileri söylüyor. Biz çözeceğiz E Y T yasasını diyor ve bütün emeklilikte yaşa takılan arkadaşlarımız da haklı olarak e, çözeceksiniz de nasıl çözeceksiniz bunu önümüze koyun diye e, ısrar ediyor. İşte şimdi tam da bu zaman e, İYİ Parti, Zafer Partisi, arkasından Cumhuriyet Halk Partisi'nden de böyle bir hamle gelmesi gerekiyor. Ve bütün bunları topladığınızda bu çabanın, bu çalışmaların karşılığı olarak bana kalırsa AK Parti daha fazla bu konuya duyarsız kalamayacak, suskunluğunu E Y T ile ilgili bozacak diye düşünüyorum. En azından hani şunu söylemeleri gerekiyor artık. Evet, biz bir çalışma yapıyoruz diye açıklamalar yapıyorlar ama nasıl bir çalışma yapıyorsunuz? İşte muhalefetin çözüm noktasını açıkladığı yerlerde AK Parti'nin bunu yapması gerekiyor. Yani muhalefet çözüm noktalarını açıkladı. Bizim de böyle bir çözüm noktamız var. Biz de böyle çözeceğiz E Y T yasasını demelerinin zamanı geldiğini düşünecekler diye düşünüyorum açıkçası. Bayramdan sonra İYİ Parti'nin yapacağı lansman bu anlamda çok çok önemli. AK Parti'yi harekete geçirmek açısından. Ee, dediğim gibi AK Parti bundan sonraki süreçte daha fazla duyarsız kalmayacaktır. Belki de ya bir tam net bir tarih açıklayacaktır yasayı çıkarmak için ya da nasıl bir çalışma yürüttüklerini kamuoyuyla paylaşacaklardır. Ha, bunu yapmazlarsa eğer, e, paylaşmazlarsa kamuoyuyla, o zaman da emeklilikte yaşa takılanlar e, ona göre sandıkta oylarını kullanacaklardır. O noktadan sonra açıkçası AK Parti'nin seçimden hemen bir iki ay önce E Y T'yi çıkartması onların işine yaramayacak diye düşünüyorum. Bekledikleri oyları o noktadan sonra alamayacaklar. Yani bana kalırsa AK Parti açısından yasa ya şimdi ya hiç e, gibi bir noktada duruyor. Bu anlamda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bu davetiyenin gitmiş olması çok çok önemli. Gönül Boran Özüpak'ın AK Parti Genel Merkezi'ne ve Beştepe'ye uğramış ve davetiyesini bırakmış olması önemli. Bütün bunların sonucunda olacak olan gelişmeleri bizler de sizlere canlı bağlantılarla, özel röportajlarla, özel haberlerle aktarmaya devam edeceğiz. E T V Türkiye YouTube kanalını takip etmeye devam edin sizler de.